Kendinizi çok özel ve çok farklı hissetmek istemez misiniz? Bir özel ve güzel butiğe gidelim o halde.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Burçin Butik'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Burçin Hanım bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve ürün kalitesiyle ilgili ne gibi değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin. Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Şimdi Burçin Hanım, burada verilen hizmetler, sektöre olan katkımız, tercih edilme sebeplerimiz ve ürün kalitenizle ilgili detay bilgileri alacağız. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Burçin Hanım kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman gerçekleşti efendim?
Ben sektöre bir yıl önce başladım.
2015 tarihi itibariyle girdiniz.
2015 tarihi itibariyle, 2014'ün sonu itibariyle başladım.
Hı hı.
Aile firması olarak hayata geçirdik. Antep'te olmayan ürünleri, dışarıdan temin etme şansı olmayan yerli halkımızı, çevredeki insanları düşünerek böyle bir yer açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok da güzel, evet, eşimizle, evet, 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 Antep.
Eşinizle beraber aile işletmesi olarak hizmet veriyorsunuz. Ve aslen Anteplisiniz. Şimdi efendim öncelikle işletmemizin konumundan biraz bahsedeceğiz. İçinde bulunduğumuz yer Antep Şehit Kamil'de ve değerli izleyicilerimizin sizi daha kolay bulabilmesi için kılavuz olarak verebileceğimiz adresi verebilir misiniz kendilerine?
Tabii ki Gaziantep'te İbrahimli bölgesindeyiz.
İbrahimli'desiniz.
Evet, İbrahimli bölgesindeyiz. İbrahimli bölgesinde Burçin Butik dendiği zaman evet zaten bulmaları sıkıntı değil.
Zaten sizi bulmaları sıkıntı değil. Şimdi efendim burada verilen hizmetlere girmeden önce yine dediğimiz gibi toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
100 metrekarelik alanda ortalama 600 ila 800 arası değişiyor model çeşitlerimiz.
Hı hı.
15-20 günde bir farklılık gösteriyor. Her bütçeye, her bedene uygun. Özellikle 40 beden ve üzeri çalışıyoruz.
Büyük bedenler özellikle, yani bununla ilgili zaten hanımefendilerin özellikle sıkıntı yaşadığı, bulmakta sıkıntı yaşadığı ürünleri en kalitelisini, en modern ürünleri de en kısa zamanda buraya getirip değerli müşterilerinize ulaştırıyorsunuz.
Evet, ön planda aynen. Evet. Evet, en güncel. Evet, evet.
Şimdi özellikle biraz ürünlerimizden söz edeceğiz. Genelde ürünlerimiz nereden temin edilmekte? Biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz.
Evet.
Nereden temin ederiz? Alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Ürünlerimiz İstanbul ağırlıklı zaten merkezi.
Hı hı.
Ama onun tercihlerimizi yaparken şuna dikkat ediyoruz. Belli bir tekstil kalitesi var, standartı var.
Hı hı.
İhracat yapılırken belli bir seviye var.
Hı hı.
Ona dikkat ediyoruz. O yurt dışına ihracat yapılan ürünleri tercih ediyoruz.
Yani belli bir kriterin üzerinde mutlaka kaliteli olması, marka ürünü olmasına özen gösteriyorsunuz ve en ulaşılabilir fiyatlarla özellikle de buradaki müşterilerinize ulaştırıyorsunuz.
Sağlık açıdan. Tabii ki. Onun altı tabii ki. Kesinlikle. Müşteri memnuniyeti açısından. Tabii ki. Evet.
Burçin Hanım, izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Lütfen.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den ve sektörünün en iyisi Burçin Butik'ten seslendiğimizi söylemiştik. Özellikle büyük beden konusunda bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi ve profesyonel davranışlarıyla Burçin Hanım'ı zaten görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bize ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Gaziantep Şehit Kamil'den ve sektörünün en iyisi Burçin Butik'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.